Gelecek Partisi Denizli Milletvekili Sema Silkin Ün, bütçe yükünün halka yüklendiğini söyledi. Gelecek Partisi Denizli Milletvekili Sema Silkin Ün, bütçe görüşmelerinin son gününde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gazeteci Adem Erdoğan'a yaptığı değerlendirmede, bütçenin fedakarlığı vatandaştan beklediğini söyledi. Faiz giderleri ve artan bütçe açığının dolaylı vergilerle finanse edildiğini vurguladı. Gelir dağılımı adaletsizliğinin derinleştiğini, yoksulluğun arttığını belirten Sekin, bütçenin yapısal reform üretme gücünün olmadığını ifade etti. Muhalefet olarak dar gelirliği koruyacak düzenlemeler için mücadeleyi sürdüreceklerini söyledi.
Maalesef bizim açımızdan da durum sizinkinden, sizin yaşadığınızdan farksız değil. Biz de bu toplantılarda olmuyoruz. Zaman zaman sadece yürütme üyeleri, bakanların şehrimizi ziyaretlerinde bazılarında davet ediliyoruz, bazılarında edilmiyoruz. Evet, Denizli bu bütçeden hakkını alan bir şehrimiz değil maalesef. Birçok konuşmamızda mecliste, genel kurulda dile getirmiş olmamıza rağmen özellikle ulaşım alanında şehrimizin en fazla ihtiyaç duyduğu lojistik alanında yapılması gerekenler noktasında çok fazla çağrıda bulunduk ama henüz bunun karşılığını alabilmiş değiliz. Bu lobiyi daha fazla güçlendirmeye bizlerin ihtiyacı var. Her zaman söylüyorum, Denizli'nin Ankara'dan alacağı var. Ankara'nın Denizli'ye borcu var. Çünkü her zaman kendi söküğünü kendisi dikmiş bir şehir. Kendi yatırımına, kendi hayırseverinin emeğini, parasını katmış bir şehir. Kendi katma değerini kendisi yaratmış bir şehir. Her türlü zorluğa rağmen bugün tekstilde yaşanan, özellikle yaşanan darboğaza rağmen şehrimiz hala sanayide ülkemizin ilk sıralarında yer alıyor. Sanayi üretiminde yine şirketlerimiz, 26 şirketimiz ilk 500 şirketin içine girdi. Şehrimizin sanayicisi, üreten insanı, girişimcisi var gücüyle mücadele ediyor. Ama onların bizden bir tek istediği var. Bu şehirde eğer ticaret devam edecekse, sanayi devam edecekse bizim limanlara ulaşımımızı sağlayacak bir hızlı tren projesinin hayata geçirilmesi gerekiyor. Yoksa Denizli'de belki birkaç on yıl sonra sanayiden bahsetmek mümkün olamayacak, daha da zorlaşacak. Biz bunu hem Cumhurbaşkanı yardımcısına hem bakanlara ilettik bu talebi. Çünkü bir sanayicinin en büyük ihtiyacı lojistiğe kolay erişimdir. Ve Cumhurbaşkanı yardımcısının özel bir taahhüdü vardı. Demiryolu hatlarını Üretim olan şehirlerden geçireceğiz. Üretimin daha fazla olduğu şehirlere koyacağız. Yani yolcu potansiyelinden ziyade yük potansiyelinin yüksek olduğu şehirlerdi, bu cümlenin meali budur. Ve Denizli'nin de tam ihtiyacı olan buydu. Yük taşıması için özellikle limanlara ulaşımını sağlayabilmesi için bu hızlı tren hattıydı. İki bütçe yıl dönemidir bu konuda ısrarlı bir şekilde devam ediyoruz bunu gündeme getirmeye. Ben zaman zaman iktidar partisi milletvekilleriyle, siyasetçileriyle de bu konuda yürütmeye baskı yapmaları konusunda diyaloglar kuruyorum. Yani yeter ki şehrimiz lehine oluşacak bir menfaat olsun. Bunun için iktidarı, muhalefeti asla önemli değil. Denizli'nin kazanımının sağlayacağı, Denizli'ye yatırımın geleceği yol nereden geçiyorsa o yoldakilerle mutlaka istişarelerimizi devam ettiriyoruz. Ben Denizli ifadesini gerçekten iktidar nazarında, yürütme nazarında duymak mümkün olmadı. Bunun üzüntüsünü yaşıyorum bu yılda. Biz yine sanayicimizin, esnafımızın şehrimiz için beklentisini gündeme getirmeye devam edeceğiz. Bu lobimizi daha fazla belki de basınımızla, yerel yöneticilerimizle, Ankara'daki bürokratlarımızla, siyasetçilerimizle iktidar muhalefet ayrımı yapmadan bu lobiyi daha fazla güçlendirmeye ihtiyacımız olduğunu söylemek durumundayım. Zira bu mücadelenin yürütme üzerindeki baskının ancak bu lobilerle sağlanabildiğini söyleyebilirim.
Son olarak uzun süredir bütçeden dolayı Denizli'ye gidemediniz. Buradan hemşerilerinize ne söylemek istersiniz?
Evet, bütçe görüşmeleri aralıksız devam ettiği için Denizli'de olamadık son aylarda ama yani son haftalarda diyelim daha doğrusu. İnşallah burası birkaç gün sonra tatile girdiğinde şehrimizde vatandaşlarımızla, esnaflarımızla, sanayicilerimizle yine bir araya geleceğiz ve onların sorunlarını dinlemek, bu sorunların cevabını gerekirse yerel yöneticilerde, gerektiğinde merkezi yönetimde bu sorunların cevabını bulabilmek için vatandaşlarımızla bir araya geleceğiz. Biz onların buradaki sözcüleriyiz. Bu sözcülüğümüzü en güçlü şekilde yapmanın gayretindeyiz. Sonuçta hepimiz biliyoruz, Denizli çok daha fazlasını hak ediyor. Üreten insanı, girişimcisi, müteşebbisi asla vazgeçmiyor. Bu zor günlerde yine Denizli'nin yükünü Denizli'nin halkı kendisi alıyor. Bizlerden, Ankara'dan bekledikleri çok küçük şeyler var. Kendi yaptıklarının yanında aslında küçük şeyler var. Onlar için de biz mücadeleye devam edeceğiz. İnşallah tatilimizde Denizli hemşehrilerimizle birlikte olacağız.